Alınırım, seni tam üzerine alınırım. Darılırsam anca kendime darılırım. Dayanamam diye bir şey yok, dayanırım. Gerekiyorsa yalancının birine sarılırım. Git hadi sen nereye gidersen içimden geliyorsun, tarifi zor sözlerle ama sen gözümden biliyorsun. Siz söylüyorsunuz. Seni ben bir yanı iki söylüyor. Seni benden alan kader, ölsem vermem diyor. Yalandan rüzgarları bir esiyor, nefesimi kesiyor. Yıllardır bir özlemdi yoktur duvarımda. Yıllardır bir özlemdi yoktur duvarımda. Sabrını kesmişler onu gönlüm söyle. Aşık oldum şu gelen kimin yar? Telefonun başında çaresiz bekliyorum, bekliyorum ama çalmayacak biliyorum. Yüreğim diyor ki boşuna bekleme, alamaz gururundan. Seni çok sevse bile her şeye sahip. Ben seni bir anlık değil, bir ömür boyu ararım.
Gururum umurumda değil. Sen ağladın, ben ise yandım. Dünyayı gönlümce olacak sandım. Boş yere aldandım, boş yere yalan yüzüne, gülen dünyada. Söyler misin? Ah yalan. Ben bu yolların sonrası, sonrası.
Biz arabesk kafa olarak e, arabesk şarkıları, daha çok kült arabesk şarkıları e, kendi e, rock formatında farklı düzenlemelerle izleyiciye sunmaya çalışan bir grubuz. Bu tamamen kendi keyfimiz. Aslında biz müzik yapmaktan çok keyif alan, e, o düzenlemeleri de yaparken çok keyif alan bir ekibiz. Beraber çok fazla vakit geçiriyoruz. Biraz da kafalar çok aynı yerde olduğu zaman e, beraber vakit geçirirken bile çok güzel şeyler ortaya çıkıyor. E, dolayısıyla e, o rock formatını e, biraz da yeni nesili yakalamak adına ve o arabesk kült şarkılarının da ölmemesi adına, çünkü çok değerli e, eserler var. Onların da ölmemesi adına onları bir şekilde bir araya getirip e, düzenleyerek seyircilerimize sunmaya çalışan bir ekibiz aslında bakarsanız. Evet.
Siz ortamı nasıl buldunuz salonla beraber?
Ee, içerideki, şimdi bizim yaptığımız iş öyle interaktif bir şey ki bizim söylediğimiz şarkıları e, gelen misafirler de bize eşlik ettiği zaman e, daha interaktif bir ortam oluşuyor. Ve onlar bizim şarkılarımızı söylediği zaman biz gerçekten çok daha keyif alıyoruz. Yani nasıl her, her meslekte olduğu gibi, yani bu işin her alanında olduğu gibi verdiğiniz şeyi geri alabiliyorsanız aslında o çok keyifli bir hale geliyor. Zaten bizi ayakta tutan, besleyen şey de bu. Ee, bundan sonra da hani üstüne koyarak, daha iyi bir şeyler yaparak e, ilerlemeyi planlıyoruz. Aslında tamamen bu içerideki e, misafirler çok keyifliydi. Bizim bütün şarkılarımıza çok güzel eşlik ettiler. E, o yüzden çok güzel bir geceydi bizler için aslında.
Ee, Karadeniz Ereğli'de her yıl e, ciddi bir festival olur.
Hı hı.
E, Sevgi Barış Dostluk Festivali olur ve buraya e, gerçekten e, ülke çapında, uluslararası çapta ünlü sanatçılar gelir.
Evet. Hı hı.
E, böyle bir yerde sahne almak ister misiniz?
Neden olmasın? Yani e, böyle bir şeyin içinde olmak, böyle güzel bir şeyin içinde olmak bize büyük keyif verir. Biz de çok isteriz.